Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere psikiyatri servisinin işleyişi hakkında bilgi vermek istiyorum. Almanya'ya gelmeden önce psikiyatri servisindeki ortamı kafanızda, zihninizde canlandırmak istiyorum. Bu branş seçme açısından bence çok önemli bir nokta. Çünkü Türkiye'deki psikiyatri ile Almanya'daki psikiyatri arasında belli başlı farklar var. Tabii kendi hastanem üzerinden daha çok örnek vererek gideceğim. Benim e, psikiyatri servisim yaklaşık iki yüz yirmi yataklı bir hastane. E, bunun içinde iki tane akut alan var. Biri kapalı olmak üzere. Bu arada her servis yaklaşık yirmi yatak kapasitesine sahip. E, iki tane akut alan var demiştim. İki tane geriatri e, kliniği var. E, bir tane Sucht yani bağımlılık servisi var. İki tane sosyal psikiyatri dediğimiz daha çok böyle kronik bipolar şizofreni hastaların daha çok sosyal sorunları olan ve kognitif yani zihinsel sekelleri olan hastalar orada oluyor. Mesela bir bağımlı bir hasta eğer Korsakoff geliştirdiyse ya da daha böyle Restzustand dediğimiz sekeller kaldıysa o daha çok sosyal psikiyatri servisine gidiyor, bağımlılık servisine gitmiyor. Çünkü bağımlılık servisinde daha böyle zihinsel anlamda fit olmak gerekiyor o terapiyi, eğitimleri anlayabilmek için. İki, bir tane depresyon servisi var. Bir tane kriz intervansiyon dediğimiz yani normalde psikiyatrik bir rahatsızlığı yok ama hayatında yaşadığı akut birden beklenmedik bir kriz sebebiyle psikiyatrik semptomlar geliştiren hastalar için uygun bir servis var. Onlar genelde orada iki üç hafta kalıyor. Bir tane Tagesklinik dediğimiz sabah sekiz ile dört arası hastaların gelip terapi görüp evine gittikleri bir servis var. Servisler, aklıma gelenler bunlar. İşleyiş şu şekilde oluyor arkadaşlar. Genelde başladığınız zaman akut alandan başlanıyor. Kapalı ya da açık. Orada tabii en kısa sürede kendiniz nöbet tutacak seviyeye gelmeniz için size akut alanda başlatıyorlar. Orada neleri görüyorsunuz? Orada daha çok işte acil müdahaleleri görüyorsunuz. Yani acil hastaları sedatize etmeyle ilgili prosedürleri görüyorsunuz. Bizim hastanede çok fazla hastalar fikse ediliyor. Tabii bununla ilgili hukuki süreçler var. Bir hastayı beş noktadan fikse ettikten sonra eğer süre otuz dakikayı geçerse bunu kesinlikle mahkemeye bildirmeniz gerekiyor. Eğer üç noktadan fikse ederseniz bunu yirmi dört saat vaktiniz oluyor. Yani hem ilk yirmi dört saat içinde bildirmek zorunda değilsiniz. Ama yirmi dört saati geçtikten sonra tekrar fikse etmeniz gerekiyorsa üç noktadan o zaman mahkemeye bildirmeniz gerekiyor. Tabii mahkemeye bildirirken de işte bir hafta izin istiyorsunuz ya da iki hafta duruma göre üç hafta. Sonra hakim bir gün sonra geliyor, hastayla görüşüyor, sizle görüşüyor.
Ve bir karar veriyor. Aynı şekilde e, zorunlu yatışlarda da, Unterbringung dediğimiz yatışlarda da yine başvuru yapıyorsunuz. E, genel kural, hasta e, geldi diyelim gece, kapalı servise aldınız. Yarın sabaha kadar vaktiniz var. Hemen gece zorunlu yatış için başvurmak zorunda değilsiniz. E, sabah hastayla konuşursunuz. Hastanın hala yatması gerekiyorsa ve hasta e, gitmek istiyorsa e, o zaman mahkemeye başvurmanız gerekiyor. O zaman da iki saat içinde hakim hastaneye gelip e, hastanede bir duruşma oluyor. Yani doktorun olduğu, hastanın ve hakimin olduğu bir duruşma oluyor. Orada tabii hakim yüzde doksan beş ihtimalle doktorun istediği şeyi veriyor. Bazen de vermeyebiliyor yani. Ama sonuçta artık hakimin elinde oluyor o. Sizden çıkmış oluyor sorumluluk. Genelde altı ay sekiz ay akut alanda bir, bir intibak süresi gibi diyebiliriz. Orada geçiriyorsunuz. Genelde hastanelerin çoğu dört beş aydan sonra gece nöbet vermeye başlıyor. Benim hastanemde ben üçüncü aydan itibaren nöbet tutmaya başladım. Bizde biraz daha nöbet ihtiyacı vardı. Erken başladım. Nöbetlerde dikkat etmeniz gereken şey, genelde nöbetlerde kimler geliyor? yüzde yetmiş seksen alkolikler geliyor. Ya Entzug'da geliyor, yani alkol kestiği için yoksunluk sendromunda geliyor ya da çoğu zaman da intoksikasyonda geliyor. Bunları çoğu zaman yatırıyoruz ama hasta atıyorum promil burada çok önemli değil. Hani promil, promil iki, iki buçuk olabilir, üç olabilir ama hasta yürüyebiliyorsa o zaman hasta yatırmak zorunda değilsiniz. Çoğu zaman işte bir buçuk, iki gelen ve yürüyebiliyorsa onları yatırmak zorunda değilsiniz. Ama hasta bir promile gelmiştir ama yürüyemiyordur. Konuş, yani konuşacak şeyi yoktur. Bayağı intoks, onları tabii yatırmak zorunda kalıyoruz. Ya da bazen evsizler oluyor. Evsizler geliyor. Onlar da hani gidecek yeri yok. Evsizler yurduna da gitmiyorlar. Obdachlosenheim. Oraya da bazen gitmek istemiyorlar ya da orası kabul etmiyor. O zaman da ben çoğu zaman yatış veriyorum. Şimdi konuyu çok da dağıtmadan yine psikiyatri günlüğüne dönelim. Akut alanda çalıştıktan sonra daha çok geriatriye gönderiliyor. Çünkü geriatride daha az dil yeteneği ve daha çok tıbbi bilgi kullanılıyor. Yani başlangıç aşamasında terapi istasyonları daha zor oluyor. Hani Almanca'da o seviyede olmuyor.
Ee, Biraz nöbetlerden bahsedeyim. Şimdi bizim hastanede iki türlü nöbet var asistanlar için. Bir Aufnahme dediğimiz, yani acil nöbeti. Bu saat yedi, yedi buçukta başlıyor. Daha doğrusu sekizde başlıyor, üç buçuğa kadar. Siz acil, randevusuz gelen hastalarla ilgileniyorsunuz. E, duruma göre tabii e, arka Hintergrund dediğimiz e, uzmanlar da e, arka planda nöbetçi oluyor. Yani çözemediğiniz vakada ya da kararsız kaldığınız vakalarda her zaman e, arka plandaki uzmanı arıyorsunuz. E, genelde e, sabah sekiz buçuk, sekizde üç buçuk arasında ortalama dört beş kişi e, geliyor. İşte onları bazılarını ayaktan e, geri gönderiyorsunuz, bazılarını yatırıyorsunuz. Tamamen burada yönetim sizin elinizde. Ben çok nadiren e, uzmana soruyorum. <clears throat> Burada da tabii yat-, yatış için endikasyonlar işte çok ciddi depresyon olması, intihar riski olması ya da e, şeyleri de çok sık görüyoruz. Mesela Alzheimer, e, karısı kocası artık istemiyor, agresif davranıyor çünkü evde. Ben bunu istemiyorum diyor. O zaman onları da mecburen e, yatırabiliyoruz. E, ama genelde tabii e, yatışlar genelde elektif oluyor. Yani yatışların belki yüzde altmış yetmişi elektif oluyor, yüzde otuzu acil oluyor. Biraz tersten gitmiş olacağız ama şöyle söyleyeyim, saat yedi buçukta bizim mesai başlıyor. yedi buçukla sekiz arası kendi servisinizde oluyorsunuz. İşte dün, bir gün önce gece ne olmuş onları soruyorsunuz. sekizde genel bir toplantı oluyor. Yani hemen hemen bütün doktorların katıldığı ya da her serviste en az bir doktorun kesin katılmak zorunda olduğu bir toplantı oluyor. Bizim toplantılarda genelde on beş yirmi doktor katılıyor her günkü sabah toplantısına. Bu toplantıda bir gün önceki elektif yatışlar, yatışların sunumu yapılıyor. Hangi doktor yatırdıysa o hastayı anlatıyor. Sonra gece nö-, dünkü acil nöbetçisi anlatıyor. İşte şu hastayı yatırdım, şöyle böyle şeklinde. Ondan sonra gece nöbeti ne geliyor sıra? Gece nöbeti nöbetçi anlatıyor. Şu şu hastaları yatırdım, gece şunlar oldu. İşte şu hastayı fikse ettik, şunlar aradı vesaire. Sonra uzmanlar, tabii konsille uzmanlar gidiyor. Bu sefer uzmanlar anlatmaya başlıyor. İşte dün işte şuraya gittim, şu hastayı gördüm, konsil anlamında gördüm, işte randevu verdik vesaire de bunlar konuşuluyor. Daha sonra akut alan, akut alandan hangi hastaların normal servise geçeceği konuşuluyor. Yani akut alanın doktorları işte şu hastayı sevk etmek istiyorum diyor. Atıyorum yaşlı bir hasta. Bu sefer geriatrinin doktoru diyor ki işte benim yerim var, alabilirim ya da yarın yer açılacak, yarın alırım. Bunlar konuşuluyor. Daha sonra şef E, ekstra o günün gündemle ilgili, işte eğitimle ilgili şeyler konuşuluyor ya da e, elinde bir e, mahkeme tarafından bir görev verildiyse, yani bilirkişi raporu e, yazılmayla ilgili bir görev geldiyse onların dağıtımını yapıyor. İşte diyor şöyle bir hasta var, tanısı şu, işte bunun bilirkişi raporu yazılacak, kimler istiyor diyor. Bu genelde gönüllülük esası üzerine oluyor ama daha çok tabii yüzde doksan asistanlar yazıyor. Ben de ayda bir ya da iki tane, çok zorlarsam üç tane yazıyorum. Bunun da ücreti rapor başına sekiz yüz euro gibi bir şey oluyor. Rapor on iki on üç sayfadan oluşuyor ve genelde konu hastanın işte Gesetzliche Betreuer'e ihtiyacı var mı yok mu ya da schuldfähig, yani bir suç işlemiş, onunla ilgili suç ceza almaya hukuki olarak bir engel var mı yok mu, bunlar cevaplanıyor. İşte forensische Gutachtenler, yani adli adli bilirkişi raporları daha yüksek, ücreti daha yüksek oluyor. Bildiğime göre bin iki yüz euro gibi bir şey oluyor. Ben de ilk defa yeni bir tane aldım dün. E, konuda bir hasta birinin çantasını çalmış. iki yüz euro gibi bir e, zarar var. Yani kredi kartlarını kullanmış. E, hasta daha suçlu artık itiraf ediyor. E, ben işte bunları iki taksit şeklinde geri ödeyeceğim, bana ceza vermeyin diyor. E, hasta madde bağımlılığı olan bir hasta ve dediği ben şu an tedavi alıyorum. Eğer beni işte hapse atarsanız benim tedavimi çok olumsuz etkileyecek diye böyle bir ifadede bulunuyor. Mahkemede bize soruyor. Yani bu suçu işlediği anda e, suçun e, işte sonuçlarını, yaptığı eylemin farkında mı değil mi? Bununla ilgili bir bizden rapor istiyor. E, ekstra işte e, nöbetler e, ay ay sorulur. Yani bir nöbetle ilgili bir isteğiniz var mı? Atıyorum Mayıs nöbetleri yazılacak iki ay önceden. Siz isteklerinizi belirtiyorsunuz. Şu şu tarihlerde istemiyorum ya da şu tarihte almak istiyorum diye. Sonra e, şef yardımcısı o nöbetleri e, yazıyor. E, toplantılar genelde e, yarım saat kırk beş dakika e, sürüyor. <clears throat> E, daha sonra e, saat yedi buçuk sekiz çeyrek diyelim. sekiz çeyrekte kliniğinize geliyorsunuz. Genelde yine sekiz buçuk sekiz kırk beşe kadar yine böyle bir servisle ilgili bir şeyler hallediyorsunuz. sekiz kırk beş ile dokuz buçuk arasında genelde hemşireler kahvaltı yapıyor. Siz de katılabilirsiniz durumuna göre ya da hemşirelerden sonra işte ben klinikte kahvaltı yapmıyorum ama bir kahve içebilirsiniz. Yani on beş yirmi dakika genelde bunu herkes yapıyor yani psikiyatride. O yarım saat kırk beş dakika.
Daha sonra dokuz buçukta e, genelde vizit yapılıyor. E, vizit de genelde akut serviste her gün yapılır. Çünkü akut servisin sirkülasyonu çok hızlıdır. Ama geriatride ya da bağımlılıkta haftada iki ya da üç sefer e, vizit yapılıyor. E, ben şu an yaklaşık üç haftadır şeydeyim, bağımlılıktayım. E, tabii vizit şeyi çok değişken. Hani geriatrideki vizitle bağımlılıktaki vizit çok farklı. Oralara girmeyeceğim. E, neyse dokuz buçukla kabaca on buçuk arasında e, vizit oluyor. Daha sonra da siz e, asistan olarak kliniğin işlerini yapıyorsunuz. Yani e, taburcu olacak bir hasta varsa epikrizini yazıyorsunuz. Ya da yeni bir yatış varsa yine Arztbrief dediğimiz epikrizi e, yazıyorsunuz. E, ya da normal klinikle ilgili işlemleri yapıyorsunuz. Hasta yakınlarıyla görüşüyorsunuz vesaire. E, poliklinik hizmetleri e, tabii Türkiye'ye göre biraz şöyle bir farklılığı var. E, Türkiye'deki hastanede çok ciddi poliklinik hizmeti veriliyor. Ama burada daha çok bir zincir olduğu için ilk başta aile hekimine gidiyor. Aile hekimi çözemezse e, psikiyatriye sevk ediyor. Yani bir muayenehaneye sevk ediyor. Orası çözemezse bize geliyor. Yani biz e, poliklinik hizmeti yapıyoruz hastane olarak e, ama bu çok az. Yani bunu sadece iki üç tane uzman yapıyor ve haftada sadece yarım gün. Yani bir uzman, mesela benim e, uzmanım haftada yarım gün, haftada sadece dört saat poliklinik yapıyor. E, hemen hemen bütün uzmanlar haftada yarım saat poliklinik yapıyor. Ve çok ağır hastaları alıyoruz daha çok yani. Hafif hastalar daha çok muayenehanelere gidiyorlar. Yani asistanlar poliklinik hizmeti yapmıyor. Asistanlar konsillere gitmiyor. Asistanların yaptığı sadece klinik işleri ve gece nöbeti. Bizde ekstra nöbet olarak uyku laboratuvarı nöbeti var. Bu nöbet de işte beş buçukla kabaca yedi buçuk arasında ya da sekize kadar sürebiliyor. Uyku laboratuvarındaki hastaların işte yatışı, evraklarının doldurulması, fizik muayenesi oluyor. O hastalarda işte uyku apne sendromu var mı yok mu bunlar inceleniyor. İşte bu nöbet tabii ekstra ve gönüllülük esası üzerine oluyor. Ama ücreti e, ilginç bir şekilde bayağı yüksek. Yani iki yüz saat e, duruyorsunuz. iki yüz üç yüz euro gibi bir ücret alıyorsunuz. E, ve gönüllülük esası üzerine. E, bizim klinikte bunu kimse almak istemiyor nedense. Ben yine e, dört beş tane ayda alıyorum ekstra olarak. Başka neyden bahsedeyim? E, Genelde öyle on üç buçuk, bir buçuk ile öğlen ikiye kadar hemşirelerin devir teslimi olur. Bazen onlara katılabilirsiniz. Yani çoğu serviste muhtemelen katılıyorlar. Ben geriatride hemen hemen hepsine katıldım. Orada tabii hemşireler işte şöyle oldu, böyle oldu, devir teslim yapıyorlar. Siz de kendinizce arada katkı sunuyorsunuz. Yeni bir hasta yatıl, yatırıldıysa onu anlatıyorsunuz. Genelde servislerde her pazartesi işte bir buçukta Team Besprechung dediğimiz böyle detaylı hastaların konuşulduğu bir toplantı olur. Yani hemşire devir teslimine katılmasanız bile Team Besprechung'una kesin katılmanız gerekiyor. Hafta içi gece nöbetleri üç buçukta başlıyor. Yani on beş otuzda siz nöbeti devralıyorsunuz. Sabah yedi buçuğa kadar. Acil nöbetçisi ise sabah yedi buçukta alıyor. Üç buçuğa kadar çalışıyor. Üç buçukta eve gidiyor. Sonra gece nöbetçisi üç buçukta devralıyor. Akşam sabaha kadar. Ve nöbet sonrası da tabii istirahat var. <clears throat> Genelde eğitim, hemen hemen bütün hastanelerde sanırım eğitimler ödeniyor. Yani bir bilişsel davranışsal terapi aldığınız zaman bunun ücreti dört bin beş bin euro. Bunun ücreti hastane ödeniyor. Daha sonra ki ben mesela şu an B D T temel tedaviyi aldım. Şu an Selbsterfahrung dediğimiz bir kurs var, yüz elli saatlik. Bu da ödendi. Yani eğitimle ilgili her şeyi hastane ödüyor. Ve e, mesela bizim eğitimler cuma, cumartesi, pazar oluyor. Cuma günü tabii hastaneye gitmiyorsunuz. Eğitime gidiyorsunuz. Eğitim de sekiz saat sürüyor. E, tabii bu eğitimleri aldıktan sonra da belli sayıda hastalara da psikoterapi yapmanız gerekiyor uzman olmak için. E, her dört saatte bir e, ve süpervizyona gitmeniz lazım. Bu da genelde hastanede en az bir iki tane e, bu işi yapan psikolog oluyor ya da doktor oluyor. Yani siz dört saat hastaya psikoterapi yapıyorsunuz, sonra e, süpervizöre gidip işte ben bunları bunları konuştum, hasta bunları söyledi diye bunları tartışıyorsunuz ve bunları dokümente etmeniz gerekiyor. Yani bunlar uzman doktor olmak için bunların şartları. Tabii bir yılda nöroloji yapmanız gerekiyor ama nörolojiyi muayenehanede yapabilirsiniz ya da hastanede de yapabilirsiniz. Çoğu psikiyatrist e, muayenehanede yapıyor. Çünkü muayenehanede gece nöbeti yok, daha hafif vakalar geliyor. Ama hastanenizdeki nöroloji rotasyonunda da yapabilirsiniz. Başka ne anlatabilirim? Tabii hasta yakınları falan çok şey oluyor. Hani geriatride ben çok hasta yakınlarıyla konuştum. Çok iyi bir iletişim oldu. Hani onlara randevu veriyorsunuz. Şu gün gel yarım saat konuşalım. Onlar Çok yani iyi tecrübe edindim. Yani hiçbir kötü davranan bir hasta yakını olmadı. Geriatride çok ağır hastalar varsa, ölme, yani ölmek üzere olan hastalar varsa Patientenverfügung'a bakıyorsunuz. Orada hastanın nasıl ölmek istediğiyle ilgili şeyi var, yazılı metni var. Genelde hastalar reanimasyon istemiyor. Ya da hastanın Patientenverfügung'u yoksa, yakınları vasisi ise onlarla konuşuyorsun. İşte reanimasyon yapalım mı? İşte iç hastalıklarına sevk edelim mi? Yoksa palyatif mi yaklaşalım şeklinde. Ben bu zamana kadar reanimasyon yapılsın dendiğini görmedim. Ne hasta yakınları bunu istiyor ne de hastaların kendisinin böyle bir talepleri var. O yüzden daha çok son dönemde işte ağrıya yönelik ya da sakinleştirmeye yönelik tedaviler oluyor. Zaten o Patientenverfügung dediğimiz o evrakta hastalar şunu da yazılı olarak söylüyor. Eğer benim ağrımı kesebilecekseniz, bu ağrımı keserken benim hayatım biraz kısalacaksa, böyle bir risk varsa bu riski de alın diyorlar. Yani ağrınız, ağrımı kesmeniz benim çok yaşamamdan daha önemli şeklinde bir yaklaşım var. O da tabii sizin elinizi bayağı bir şey yapıyor, rahatlatıyor. Başka neyden bahsedebilirim? Tabii klinik içi eğitimler oluyor. İşte belli sürelerde e, Fallvorstellung yani vaka sunumu yapmanız lazım. İşte ya da dergilerden e, ilginç makaleleri e, öğrenip onların e, sunumunu yapmanız gerekiyor belli aralıklarla. E, ben iki tane şu ana kadar sunum yaptım. E, muhtemelen Mayıs'ta tekrar yapacağım. E, bu işte Journal Club deniyor. Bunda e, konu çok önemli değil. Yani herhangi bir ilginç bir konuyu da anlatabilirsiniz. Ya bu konu siyasi de olabilir. E, çok alakasız bir şey de olabilir. Size ilginç gelmiştir, anlatabilirsiniz. Onun da bir tıbbi olmak zorunda değil. E, en son mesela e, Doğu Almanya, Batı Almanya birleşmesi sırasında işte Almanya ile Rusya arasında, Amerika arasında bir Varşova Anlaşması yapılmış. O anlatıldı. Tabii şu an Rusya'da Ukrayna'ya girince o sözleşme ile ilgili bir de bazı tartışmalar olmuştu. kırk beş dakika bunun mesela sunumu yapıldı. <clears throat> Yine e, Türkiye'den farklı olarak yarı zamanlı, tam zamanlı çalışabiliyorsunuz. E, yarı zamanlı çalıştığınız zaman genelde e, tabii sözleşmeye göre değişir. Sabah yedi buçukta gelip ikide giden çok doktor var. E, ona göre tabii asistanlık süreniz uzuyor. E, istediğiniz zaman uzman, şöyle uzman olmak zorunda değilsiniz. Yani yirmi yıllık asistan olan doktorlar var. Uzman olmak istemiyorlar. O şekilde devam ediyorlar.
Ee, genelde hemen hemen her şeyin sorumluluğu uzman doktorda oluyor. Yani Oberarzt'ta oluyor. Siz sadece e, kliniğin işleyişine görece sorumlusunuz. Ama klinikte de sürekli temas halindesiniz uzmanlarla. Yani Türkiye'deki şey çok farklı. Türkiye'de tamamen asistanların üzerine binmiş durumda. Asistanlar poliklinik yapıyor, konsültasyona gidiyor, kliniğe bakıyor. Klinikte çoğu zaman tek başına oluyor. Ama burada sürekli berabersiniz yani uzmanla. <clears throat> Yani inşallah bir resim oluşturabilmişimdir. Bizim hemşireler hastaların böyle yani hemen bağlanmasını istiyor. O biraz yani hast, hem hastalar bağlandıktan sonra eğer beş noktadan bağlanmışsa aslında hemşireler birebir hastayla aynı odada oturup gözlem yapması gerekiyor. Ama çoğu hastane ya da bizim hastane bunu yapmıyor. İşte hemşire eksikliğinden dolayı. Ama siz yine de bunun emrini vermek zorundasınız. Tabii o durumda bir şey olursa hemşireler sorumlu. Ama şuna dikkat edebilirsiniz. Mesela yaşlı hastaları genelde beş noktadan fikse etmek çok olumlu yaklaşılmıyor. Yani neden üç nokta değil diye soruyor hakim. Çünkü üç nokta daha böyle insancıl, daha az e, zarar veriyor. Daha hani e, şey, o yüzden e, ben bir hastaya mesela ilk başladığım zamanlar hemşireler zaten şöyle oluyor genelde. Hasta agresif oluyor. Siz o alana gidesiye kadar zaten hemen hemşireler şey yapıyor, fikse ediyor. Siz de bir noktadan sonra ona o işlemi ardından şey yapıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Mesela hakim sormuştu bu hastayı neden beş noktadan yaptınız, üç nokta yeterli değil miydi diye. O yüzden yaşlılarda muhakkak üç hemen yani üç noktadan yapmaya çalışın. Yine fikse edilen hastalarda Kleksan önemli. Özellikle dört beş saatin üstündeyse kesinlikle Kleksan başlamak gerekiyor. Yani hukuki şey önemli. Yani fikse ettiğiniz hasta beş noktadansa otuz dakikayı geçtikten sonra mahkemeye bildirmeniz gerekiyor. otuz dakikanın altında çözdüyseniz mahkemeye bildirmeniz gerekmiyor. Ya da bazı, çok nadir de olsa bazı hastalar işte önceden onay verebiliyor. İşte ben işte kötüleşeceğim, madde bağımlısıyım, kötüleşeceğim. Kötüleşme durumunda beni bağlayabilirsiniz diye imza atıyor. O geçerli oluyor. Öyle bir durumda mahkemeye başvurmak zorunda değilsiniz. Ama bu çok nadir ve hasta bağlandığı sırada bağlıyken ben beni çözün vazgeçtim dediği an mahkemeye başvurmanız gerekiyor artık. <clears throat> E, ya da böyle demansla ilgili şunu söyleyebilirim. Mesela hasta demans ve agresif e, ve hastanın vasisi var ya da betreuer'i var. E, böyle bir durumda arkadaşlar e, siz hastayı fikse ediyorsunuz, e, haber veriyorsunuz aile yakınına, sözlü onayını istiyorsunuz ya da Betreuer'inden sözlü onayını istiyorsunuz. E, bu sizin için yeterli oluyor. Artık bundan sonra e, hasta yakını yani vasisi ya da Betreuer'i artık ondan sonra e, kendileri mahkemeye başvurmak zorundalar. Ama burada mahkemeye başvururken de sizden e, yani biz genelde böyle tıbbi bir şey veriyoruz. Daha doğrusu olayı anlatıyoruz, tıbbi bulgularını yazıyoruz, hasta yakınına imza attırıyoruz, sonra mahkemeye gönderiyoruz. Çünkü biz bunu yapmazsak bir kere hasta yakınları bu işin altından kalkamıyorlar. Hadi kendileri bir dilekçe yazdılar, başvurdular diyelim. Bu sefer mahkeme bir daha bize soruyor. Ne oldu, tıbbi olarak görüşünüz ne diye. O yüzden bu trafiği uzatmamak adına biz formatlar var. Onları hazırlıyoruz. Bunu diyoruz, imza atman gerekiyor. Biz senin adına faks çekiyoruz diyoruz. Eğer hasta demanssa. Başka, ya genel olarak aklıma gelenler bunlar. Öğle arası genelde on iki buçukla bir çeyrek arasında oluyor. Başka ne anlatabilirim? Yıllık sekiz gün gibi bir e, raporsuz işe gelmeme hakkınız var. Yani ben hastayım gelemiyorum deyip rapor almadan e, bir gün iki gün ardı ardına bu dört gün yapılabiliyor. Ama bir yılda da toplam sekiz gün böyle bir hakkınız var. Şu an aklıma gelen bunlar. Yine sorularınız varsa e, yoruma yazabilirsiniz. Oradan cevaplarım.